Herkese merhabalar. Burası Golden Age Otel, Yalıkavak, Bodrum. Bu otelin reklamını tur şirketlerinde ve internet sitelerinde çok görürsünüz. Pek çok firmayla anlaşması var çünkü. Buraya gelmek isteyen arkadaşlara rehber olsun diye bu videoyu çekiyorum. Otelin odalarının birçoğu gördüğünüz gibi karşıda, yolun karşısında ve bir üst geçit yapıldı. Oradan resepsiyonun üst bölümüne çıkıyorsunuz. Oradan da oteli kullanabiliyorsunuz. Burada ana binada da yerler var. Şöyle resepsiyona doğru geçeyim. Otelin her yerini size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Aracınıza geleceksiniz. Caddeye aracınızı park edebilirsiniz. Yani caddeyi otopark olarak kullanabiliyorsunuz. Burası otelin resepsiyon bölümü. Herhangi bir tur firmasıyla geldiyseniz tur firmasının rehberi burada mutlaka sizi karşılıyor. Asansörle bir üst kata çıkarsanız şayet oradan e, diğer yolun karşısındaki binaya geçebiliyorsunuz. Geri kalan bütün hizmetlerse altta, aşağıda. Nereye gitmek isterseniz gidin. Şu yeşil yoldan geçerseniz havuza, denize, her yere gidebilirsiniz. Aquapark'a. Yeşil yol içinde iki kat aşağı inmeniz gerekiyor. Burası şimdi yolun karşısındaki o e, ek bina. Bizim odamız buradaydı. Şöyle odayı size bir göstermek istiyorum. Tuvaleti ve banyosu, banyosu ayrı. Yani bakın burası duşakabin. Diğer tarafsa tuvalet. Ayrı ayrı olması daha büyük avantaj aslında. Havlular, terlikler, sabunlar her gün değişiyor bunlar. Klimamız püfür püfür çalışıyor. Küçük bir televizyonumuz var. Burada da internet çekiyor arkadaşlar. Her yerde modemleri mevcut. Az önce üstünden geçtiğimiz yol. Camlarda sineklik var. Her yer yemyeşil. Yalıkavak'ın denizi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Birazdan onu da göstereceğim zaten size. Şöyle bir odadan çıkalım artık. Odayı temizleyin yazısı bırakırsanız her gün odanız temizleniyor. Her gün.
Bakın karşıda da e, mevcut odalar. Sadece köprüden karşıya geçip asansörle bir alt kata inerseniz resepsiyon, iki üç kat aşağı inerseniz de o yeşil yola ve e, restorana ulaşıyorsunuz. Hemen otelin yanında da büyük bir aquapark var gördüğünüz gibi. Otelin kendi aquaparkı da var ama tabii bunun kadar gelişmiş değil. Onu da birazdan göstereceğim size. Asansörümüz geldi. Aşağı doğru inelim. Yeşil yolun olduğu yere inecekseniz eksi üçe basmanız gerekiyor. Restoranın girişi içeriden de var. Yeşil yolun dışından da var. İç taraftan da restorana giriş var. O yeşil yol gece arkadaşlar ışıl ışıl oluyor. Gerçi otelin her tarafı ışıl ışıl.
Вот я все, я поняла, что реально вот вот эта тема. Это офигенно.
Buradan denize kadar bütün alan otele ait çünkü. Asansörden çıktık. Sağdan yeşil yola geldik. Sol taraftan da restoranın içine giriş var. Şu an sağ tarafta restoran var. Bakın burası da ana binanın içindeki daireler. Yani bu girişteki balkonlar biraz uyduruk olmuş ama üst kattaki balkonlar biraz da oturup seyredilebilir durumda. Gece denizi seyredebilirsiniz oradan. Buradan döne döne aşağı ineceğiz şimdi. Evet, restoran burada gördüğünüz gibi. Buradan da girişi var arkadaşlar. Yani direkt havuzdan da gelebilirsiniz restoranın içine doğru. Sol tarafta çocuk aquaparkı ve normal yetişkinler için aquapark var. Az ileride havuz var. Sağ tarafta bir büyük havuz daha var. Daha devam ederseniz plaja doğru iniyoruz. Hepsini birazdan göstermeye çalışacağım. Tabii akşam saati burası daha güzel oluyor arkadaşlar. Her yerde ışıklar yanıyor. Her yer süsleniyor. Hulk gördüğünüz gibi orada.
Günün belirli saatlerinde dondurma çıkıyor. Dondurma Aquapark'ın orada oluyor. Restorana buradan giriş var. Restoranda sadece sabah, öğle ve akşam yemeklerini yiyebiliyorsunuz. Gün içinde de sürekli olarak hamburgerler, işte sıcak sinek çıkıyor. O da birazdan göstereceğim havuzun hemen yanında. Yani burada aç kalma diye bir şey yok. Evet, burası birinci büyük havuz. Hemen solunda da havuzun barı var. Hemen arkada bir havuz daha var. Onun yanına gideceğim şimdi. Bu havuz bir altmış beş. Biraz derin. Yani boyunuz bir seksen beş değilse bu havuzda biraz zorlanabilirsiniz. Ama diğer havuz bir kırk beş. Evet, hemen önünde de plaj var gördüğünüz gibi. Kendine ait bir plajı var. Şöyle plajı da yakından göstermeye çalışayım size. Gün içinde burada oturulmuyor ama çok sıcak çünkü, ama akşam saati insanlar hep buraya akın ediyor. Bakın kendi plajı. Mükemmel bir denizi var. Birazdan yakından göstereceğim. Yalıkavak gördüğünüz gibi koy zaten. Koy olduğu için de çok temiz bir denizi var ve dalgasız bir denizi var. Tamamen kum arkadaşlar. Taş falan yok. Burası da otele ait. Belli bir yere kadar. Burada çocuk havuzu var gördüğünüz gibi. Plajın girişi burada. Sarı kırmızı bayrak çekili gördüğünüz gibi can kurtaran işinin başında demektir.
Burası da diğer büyük havuz. Buranın ondan farkı nedir? Bunun köşeleri arkadaşlar bir kırk beş. Yani boyu geçmesin diyen varsa burayı kullanabilir. Evet, yemek vakti, restorana geldik. Size şöyle hem restoranı göstereyim hem yemekleri bir göstereyim dedim. Izgaralar dışarıda yapılıyor gördüğünüz gibi, pide ve ızgara çeşitleri. Diğer yemeklerse restoranın içinde. Buranın güzel tarafı içecek olarak sadece gazlı içecekler yok. Ayran falan da çıkıyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz yayık ayran çıkıyor. Günün her saati bütün şeylerde var. E, havuz barlarda, plaj barda, her yerde var. Sadece gazlı içecek içmek zorunda değilsiniz. Hemen size menüleri bir göstereyim. Hep aynı yemek çıkmıyor ama sonuç olarak hem kalitesini hem de ne çıktığını az çok tahmin edebilmeniz açısından önemli. Salata reyonları, mezeler. Burada çorbalar var, ekmek var. Burada devamlı spagetti ile sos oluyor. Karpuz ve meyveler. Hamur tatlıları, süt tatlıları. Ortada da ana yemekler oluyor arkadaşlar. Ama derseniz ki ben fast food beslenmek istiyorum. Hiç buraya gelmenize gerek yok. Snack bar bütün gün patates, köfte, sosis çıkartıyor. Hamburger çıkarıyor. Bütün gün orada yiyebilirsiniz.
Hijyen açısından gerçekten çok güzel. Burası da snack bar arkadaşlar. O küçük havuzun hemen arkasında. Tam karşısında bir havuz bardağı var. İçecek alabilmeniz için. Peki snack barda neler çıkıyor onu da bir göstereyim size. Evet, bizi görünce hemen ayağa kalktı. Teşekkür ettik kendisine. İşte patates, köfte bu arkadaş. Pide filan da çıkarıyorlar. Meyve de veriyorlar tatlı, ağzınız tatlansın diye. Çay, kahve her yerde var zaten. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Hadi çocuklar. Oyuncaklarınızı öyle bak, saçmayın ortaya.
İsterseniz artık plaja doğru inelim. Otelin plajını ve denizini size göstereyim. Daha sonra Aquapark'a doğru gideriz. Şöyle en köşeden gireyim arkadaşlar da bütün plajı göstereyim size. Buradan sağ tarafı otele ait değil. Sol taraf komple otele ait. Sağ tarafta neler var? Hemen su sporları var. Onun daha ilerisinde başka otellerin plajları da var. Ama sol tarafa döndüğünüz anda her şey otele ait. Suyun durgunluğunu zaten görüyorsunuz. Neredeyse hiç dalga yok. Gidişte çok küçük böyle e, kabuklar var. Deniz kabukları. Bu nedenle iskeleler yapılmış. Yani aslında buradan da çok rahat yürüyerek girebilirsiniz. Su tamamen tertemiz arkadaşlar. Bakın. Şöyle yakından çekeyim size biraz daha. Ama gördüğünüz gibi bu insanlar yürüyerek girmişler. Ama isterseniz iskelenin üzerinden de girebilirsiniz. Buraya ip çekmişler arkadaşlar. Muhtemelen burada biraz daha taş var. Burayı pek kullanmayın diyorlar.
Golden Age Hotel. Altın yıllar. Mavi bayraklı plaj. Mavi bayrak almayı başarmış. Buralar tamamen otele ait. İstediğiniz gibi burayı kullanabilirsiniz. Burada asla bir şezlong sorununuz yok. Yani herhangi bir şezlong sırası olsun, bir şey sırası olsun yok. Aralarda güzel bölmeler var aslında ama insanları rahatsız etmek istemediğim için oralara pek girmedim. Burada fotoğraf çektirebilirsiniz. Güzel bir kalp yapmışlar. Az önce gördüğünüz havuzlar bomboştu ama denizde herkes denize gelmiş. İleriye bir tane platform koymuşlar. Orada yüzenler üstüne çıkıyorlar, dinleniyorlar, tekrar yüzüyorlar. Orası boyu geçmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Can kurtaran görevinin başında değil. Herhalde yemeğe çıktı. Bakın tekneler yanaşıyor. Onlar da açıkta yüzüyorlar. Koyda yüzüyorlar. Yalıkavak koyunda yüzüyorlar. Gördüğünüz gibi bu iskeleden direkt denize iniş var. Şimdi dilerseniz buradan çıkalım. Son olarak şunu da söyleyeyim. Burada bir de e, plaj bar var. Yani burada da içecek servisi yapılıyor. Ücretsiz olarak istediğiniz içeceği alabilirsiniz. Şimdi ufaktan Aquapark'a doğru gidelim. Ondan sonra da ben size veda edeyim. Burası da otelin aquaparkı. Yetişkinler için ama çocuklar da genelde burayı kullanıyor. Daha küçük böyle bebek yaşlı çocuklar da hemen arkadaki aquapark. Birazdan onun da e, görüntüleri ekrana gelir. Benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Otelle ilgili bir sorunuz varsa yorum olarak belirtin, cevaplamaya çalışırım. Benim genel görüşüm, ben oteli beğendim. Gerçekten güzeldi. Verdiğim paraya sonuna kadar değdi. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ama çok güzel çarpıyor. Hadi sen kay, ben öbürüne kayacağım maviden. Yeşilden geliyorlar. Yeşilden. Kırmızıdan bir kere daha kayacağım. Yeşilden geliyorlar. Ama kırmızıdan da
Ya sen nereye kaydın?
Şurada aslında bak karşıda.
Yemekhanede hep bakıyorlar mı?
Hayır. Kerem sarıdan gelsin. Hani beraber
O zaman gidelim artık. Babam nerede?
Ben bir yaramıyor zannettim.